Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabahın köründe Griff'i 40 rütbe yapıyoruz. Tamamen 40 rütbe. Son maçımız arkadaşlar bu. İnşallah kazanırız. Amin. Bismillah. Benim ve like atmayı. Bunları şimdi sonuna doğru açacağım. Evet, kazandık arkadaşlar. 40 rütbe yaptık.
Final.
Yaptık arkadaşlar, yaptık. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Oyunun başından beri uğraşıyorum. Lütfen bir abone, like atın. Lütfen atın lütfen. Anamı çekin. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun. Görüşürüz.